Evet, yolculuk devam ediyor. He, Savaş, nereye gidiyoruz?
Sinema.
Hangi filme bakıyoruz? Örümcek Adam, evet.
Ama İngiliz.
Örümcek Adam. Alt yazılı. Evet. Evet sayın seyirciler. Park alanına giriş yapıyoruz.
İzlemek istiyorum. Ama pozisyon bu da. Niye?
Yürü.
Ben ne taraftan? Değil mi? Yoksa sağdan mı ondan sonra? Selamun aleyküm. Hadi.
Yürü, yürü.
Ay ay geliyor.
Yürü.
Bin belanı versin oğlum seni. Yani burası mıydı sinema? Oğlum nereye gideceğiz? Kafam böyle. Bu nasıl ya gülüm ya?
Savaş. Evet Savaş. Neye geldik? Buna mı geldik? He? Yürü.
Gördün mü? Ay baba baba.
He? Hı hı. Gel. Şuradan al bir tane popcorn. Süper. Tamam, tut elinde.
Allah.
Al. Ya. Kom.
Nasıl ya? Nasıl olsun da sen ya?
Heyecan var mı heyecan? Yok mu?
Ben heyecanlıyım biraz. Ben
He? Şu anda vier D X salon on. Ha, Savaş yürü biraz önünde yürü.
Anne.
Ağacımıza gidelim. Noel ağacımıza gidelim. Savaş. Noel ağacımıza gidelim. İşte Noel ağacımız.
Benim paketi alayım mı?
He?
Hediye var.
Ee, paketler sanırım bu şey valla. Süs olarak. Hı hı. Evet. Girelim mi salonumuza?
Bilelim.
Bu filme bakmıştık herhalde.
Yok ben bakmadım ya.
Miray'la bakmıştım. Gel.
Aslında
Hadi gir. Evet, salonumuza giriş yapıyoruz.
yani ben on yaşından mı?
Bir D X.
O çok güzel. Selam mami. Ah. Baba ne oldu bir şey görmüyorum. Ne oldu? Kral oldu ne yaptın yani? Ay.
Not true.
Baba koy beni.
Uy.
Baba koy beni.
Valla bizimki ön taraf herhalde.
Galiba.
Değil mi?
Uy.
Are we dead? No, we are just inside the moon.
Selamünaleyküm ya kanka.
Anyone's ever said.
Unchain me!
That's your seatbelt.
Osborne?
Nasıldı film Savaş?
İyi. E.
Merhaba.
Ya şuna bak. Aa. Yıldız yerine bak şunu koymuş tepeye.
Hı hı. Gel. Hadi gidelim.
Selam gıcık. Çocuk. Ay çocuk miydi baba? Baba ben buradan gidiyorum.
Hadi.
Baba şu çarpı gidelim. Baba bu yok galiba. Ev, eve gideceğiz yere kadar geç oluyor. Selamünaleyküm bay.